Ortadoğu'yu Hizbullah ve İran destekli diğer gruplarla kontrol altında tutmaya çalışan İran yönetimi Suriye devrimiyle bölgedeki etkisini kaybetmeye başladı. Esad rejiminin çöküşüyle Suriye'de kaos çağrıları yapan Tahran beklediğini alamadı. Mezhep çatışmaları için Suriye'ye gönderilen sözde din adamları Suriye güçleri tarafından etkisiz hale getirilirken İran'a bir darbede Lübnan'dan geldi. Uzun süredir Lübnan'daki varlığını Hizbullah üzerinden sağlayan İran'ın Beyrut yönetimiyle de arası açıldı. Öyle ki hükümet Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta bulunan havalimanına inen İran hava yollarına ait uçakları sıkı denetime almaya başladı. Beyrut hükümetinin bu uygulaması İran destekli Hizbullah'ı tedirgin ederken, Hizbullah destekçileri İran uçaklarının denetime alındığı havalimanını ablukaya aldı. Hatırlanacağı üzere Suriye'deki devrimi Türkiye üzerinden okuyan İran, dini lideri Ali Hamaney'in başdanışmanı Ali Ekber Velayeti Türkiye'yi üstü kapalı tehdit etmişti. Ali Ekber Velayeti Türkiye'yi hedef alarak "İran'ın kudretini kendinizle kıyaslamayın" demişti. Esad'ın devrilmesiyle bölgede büyük bir güç kaybeden İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney, isim vermeden Türkiye'yi hedef alarak "Suriye'ye komşu bir ülke bu süreçte açık bir şekilde rol oynadı ve hala etkisini sürdürüyor" ifadelerini kullanmıştı. Hamaney, "Suriye'de kaybedilen yerler geri alınacaktır" diyerek savaşı devam ettireceklerini de söylemişti. Fakat Hamaney'in aksine Suriye'de huzur ve güven ortamı sağlandı.